Önünüzde seyreden aracın kaza yaptığını gördünüz.
Hı hı.
Olay, olaya müdahale edeceksiniz.
Hı hı. Tamam. Ee, trafikte seyir halindeysem e, aracımı kaza yapan aracın ön tarafında durma mesafesi kadar ileriye park ederim. Sonra aracın yanına gelir. Ee, ben ilk yardımcıyım arkadaşlar, çekilir misiniz derim. Güvenlik önlemlerini alırım, üçgen reflektörleri. Aracın etrafında bir tur atar. Kaçak sızıntı kontrol ederim. Kapıyı açtım. İyi misin?
Bilinç yok.
Kendinde misin?
Bilinç yok.
Lütfen yüz on ikiyi arar mısınız? Hastanın bilinci yok.
Solunum yok.
Çıkartmaya karar verdim. Bacaklar. Emniyet kemeri. Evet.
İ- Aracı ilk kapısını açtıktan sonra ilk yaptığınız şey neydi?
Kontak kapatmaktı. Onu doğru yaptım. Ee, evet, bu kadar arkadaşlar.